Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün sizlere Samsung'un işlemci modellerinden biri olan ve beş nanometrelik bir işlemci platformu olan Exynos iki bin yüzden bahsedeceğim. Exynos iki bin yüzü performans açısından doğru değerlendirmek bence çok önemli. Çünkü geçtiğimiz yıllara baktığımızda genellikle Samsung'un özellikle amiral gemisi akıllı telefonlarında kullanıcılar kullanılan işlemcinin Exynos veya Snapdragon olup olmadığına aşırı dikkat ediyorlar. Yine geçtiğimiz yılların Samsung'un üst seviye akıllı telefonlarında hem Exynos'ları hem de Snapdragon'ları gördük. Şimdi iki bin yirmi bir yılında S yirmi birler ve daha henüz piyasaya sürülen S yirmi bir Fan Edition Exynos iki bin yüz platformunu kullanıyor. Bu platformun performansını onu aşırı zorlayacak oyunlarla hakkını vererek test etmek istedim. Çünkü kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmek istiyorum. Çünkü şimdi sizlere göstereceğim. Sentetik sonuçlara baktığımızda bunlar bize sadece bir yol haritası çiziyor ve nasıl bir performans alabileceğimize dair ipuçları içeriyor. Ama bir oyunda işlemci platformunu ve bunun içerisinde bulunan grafik yongasını zorladıkça bu telefonun veya S yirmi birlerin bu işte ne kadar başarılı olduğunu böylelikle görebileceğiz. İlk olarak AnTuTu'dan başlamak istiyorum. Ben bu arada testlerimi S yirmi bir Fan Edition üzerinde gerçekleştirdim. Yukarıda kartlarda S yirmi bir Ultra incelememize bakarak bu puanlar arasındaki farkları siz de kendi açınızdan karşılaştırabilirsiniz. S yirmi bir Fan Edition'da aldığımız AnTuTu skoru yedi yüz otuz bin sekiz yüz on beş. Gayet iyi bir skor. Hemen Geekbench'e bakalım. yedi yüz yetmiş üç tekli çekirdek, üç bin yüz otuz bir de çoklu çekirdekteki puanımız olmuş. Wildlife Extreme Stress testi benim için özellikle önemli bir testti. Burada Wildlife Extreme Benchmark'ı arka arkaya yirmi kez oynatılıyor. Hem telefonun bataryasındaki değişimler hem de işlemcinin darboğaza düşüp düşmeyeceğini bu sayede kolaylıkla anlayabiliyoruz. Ve yapmış olduğumuz testlerde aldığımız en yüksek loop skoruyla en düşük loop skoru arasındaki fark bize telefonun kararlılığını gösteriyor. Aldığımız en yüksek puan bin on iki puanken aldığımız en düşük skor bin yedi olmuş. Aradaki puan farkının ne kadar az olduğunu zaten şu anda fark etmişsinizdir ki bu zaten kararlılığa yansıyor. yüzde doksan dokuz nokta beş S yirmi bir Fan Edition'ın yani Exynos iki bin yüzün kolaylıkla darboğaza düşmeyeceğini bizlere gösteriyor. Burada aldığımız yüzde doksan dokuz nokta beşlik kararlılık puanının asıl performansa, yani gerçek zamanlı performansa nasıl yansıyacağını Genshin Impact ve League of Legends Wild Rift testlerinde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak tabii ki Genshin Impact ile başlamak istiyorum. Genshin Impact akıllı telefonlar ve tabletler için bence çok uygun bir benchmark oyunu. Burada sadece bir ekleme yapmak istiyorum. Bütün ayarları varsayılan medium olarak seçtim. Yani orta seviye ayarlar. Sadece blur efektini düşürdüm. Bunun sebebi ise ben o Bulanıklaştırma efektini gördüğüm zaman çok midem bulanıyor. Bu kişisel bir tercih, söylemiş olayım. Ama performansa tabii ki ufak bir katkısı olmuştur. Şimdi aldığımız ortalama F P S skoru kırk sekiz. Bu önemli. Hemen ardından F P S kararlılığımıza bakıyoruz. Yani biz evet kırk sekiz elli F P S'ler arasında gidip geliyoruz ama burada nasıl kararlı bir performans var? Eğer biz kırk sekiz F P S'te oynuyorsak ve oyun bir anda bize yirmi F P S'leri, yirmi beş F P S'leri gösteriyor ve yeniden çıkıyorsa bu iyi bir şey değil. Burada daha detaylı bir şekilde skorlara inmemiz gerekiyor. Yaptığım test toplamda on altı dakika sürdü ve aldığımız F P S kararlılığı yüzde seksen altı. Bu çok iyi bir sonuç. Hemen ardından Variability Index puanına bakıyoruz. Orada da iki nokta otuz F P S'i görüyoruz. Şimdi iki nokta otuz F P S ve Variability Index kafanızı karıştırıyor olabilir. Aslında telefonun kararlılığı açısından bize en doğru sonucu veren benchmark bu. Ve Variability Index puanının ne demek olduğunu en doğru şekilde F P S kararlılık tablomuzda görüyoruz. Bu F P S kararlılık tablosu benim on altı dakika boyunca almış olduğum bütün F P S değerlerini yüzdelik dilimler halinde bizlere gösteriyor. Peki F P S dağılımında ortalama F P S oluşturan kırk sekiz F P S'in çevresine bakmanızı istiyorum. Diğer taraflarda genellikle aynı çizgide, aynı yüzdelerde ilerlerken kırk sekiz F P S ve onun çevresinde ciddi bir bomba yapıldığını görüyoruz. İşte burada kırk sekiz F P S'in on altı dakikanın yüzde on üç nokta on üçünde ekranda gösterilen kare saniye olduğunu görüyoruz. Ve onun çevresindeki kırk altı ile elli F P S arasının da yine en yüksek sonuçlar olduğunu görüyoruz. Burada Variability Index'in bize vermiş olduğu sonuç şu. Biz oyunu oynarken ortalama F P S skorumuz olan kırk sekiz F P S'ten ortalama iki nokta otuzluk bir sapmayla oyunu oynamışız. Yani oyun bize kırk sekiz F P S ve çevresindeki bir performansı göstermiş. Genshin Impact'i ben oyun süren boyunca ya kırk sekiz ya kırk yedi ya kırk altı ya elli F P S'te oynamışım. Yani öyle çok büyük bir sapma olmamış. Bu da kararlılık açısından çok önemli bir sonuç. Şimdi biraz daha derine inelim. Burada bataryaya bakmak istiyorum. Çünkü bataryadan ne kadar harcadığı da önemli. Exynos iki bin yüzün bize nasıl bir batarya performansı verebileceğini düzgün bir şekilde öngörmemiz gerekiyor. Burada bakalım on altı dakikada toplamda iki yüz on altı nokta altı miliamper saat güç çekmişiz. Telefonun bataryasının aslında çok küçük bir kısmını kullanmışız bu kadar yoğun çalışırken. Ve batarya infograflarına baktığımızda bize öngörülen oynama süresi beş saat otuz iki dakika. Bu muazzam bir süre.
Tabii ki ekran parlaklığı ve arkada çalışan programların da dahil olmasıyla bu beş saat otuz iki dakikanın üzerinde bir yirmi dakikalık otuz dakikalık sapmalar olabilir ama yaklaşık beş saatlik bir süre boyunca Genshin Impact'te oynayabilecek olmamız güzel bir haber. Ve yine güç metriklerine bakmaya devam ediyoruz. Ortalama çekilen güç sekiz yüz on bir miliamper. Bunu miliamper saatle karıştırmanızı istemiyorum. Bu ortalama olarak o anda telefonda çekilen güç miktarını gösteriyor. Yani buradaki değer, ben açıkça söyleyeyim, bin miliamper saatin ne kadar altındaysa telefonun verimliliğine o kadar katkıda bulunuluyor. Bu on altı dakikalık sürecin başında yüzde doksan altı seviyesindeymiş batarya ve otuz üç santigratta başlamışız. Bittiğinde otuz sekiz santigrata çıkmış ve yüzde beşlik bir kayıpla yüzde doksan bire düşmüş. Yine çok iyi değerler. Şimdi ben buradaki güç kullanımını daha da derinleştirmek istiyorum. Çünkü bataryanın ne kadar gideceğini hesaplayabilmek ve bunu düzgün bir şekilde öngörebilmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Güç kullanım tablosuna bakıyoruz ve burada alacağımız aralığı biraz düşürüp sekizinci dakika on sekizinci saniyeye bir dönüyoruz. Burada güç kullanımı bin beş yüz miliamper seviyesine yükselmiş durumda. Bataryadan çekilen güç burada hayli artmış. Bu bölümde işlemciyi zorlamak için ekranda patlamalar oluşturan ateşli oku sürekli olarak spamlemiştim. Bunun bu şekilde yakalanabilmiş olması aslında yaptığımız performans testinin ne kadar detaylı olduğunu bize gösteriyor. Çünkü oyun bana Amber karakterini ilk verdiğinde onun ateşli oklarını bombardıman gibi düşmanların üzerine salmaya başladım. Oyunun F P S değerleri belli bir oranda düşerken buradaki güç kullanımı da artmış durumda. Ama ortalamada dediğim gibi sekiz yüz on bir miliamperi görebilmemiz harika bir detay. Ve işlemci platformunun kendisine isterseniz eğilelim. Performansla batarya buraya kadardı. Burada ortalama C P U kullanımının yüzde on yedi nokta kırk sekiz olduğunu görüyoruz. Yine çok önemli. Siz bu işlemcinin üzerine oyunu oynarken ne kadar az ek yük bindirirseniz darboğaza düşme ihtimaliniz o kadar azalır. Aynı zamanda telefonda çok yormamış olursunuz. Telefonu çok fazla yorarsanız hem kullanım ömrü üzerinde hem de telefonun genel performansı üzerinde olumsuz etkiler yaşayacaksınız demek. yüzde on yedi ek gerçekten çok iyi bir değer. Yani burada bahsettiğim tam bir kullanım değil. Telefonun kendisi de o anda arka plandaki programlar olsun, telefonun kendi arayüzü olsun, bunları çalıştırabilmek için belli miktarda bir işlemci gücü kullanıyor. Bizim bahsettiğimiz ek bindirilen yük Genshin Impact toplamda ortalama yüzde on yedi nokta kırk sekizlik bir ek yük bindirmiş. En yüksek kullanımda ise yüzde yirmi sekiz nokta sekseni görmüşüz. Hemen aşağıdaki C P U kullanım grafiğine bakıyoruz ve ilginç bir detay yine bizi karşılıyor. Yükleme ekranı sonrası bu kullanım sinematiğe girerken yaşanmış ve bir daha görülmemiş. Eğer oyun seansımız boyunca genelde yüzde yirmi sekiz ile yüzde otuzlar arasında geziniyor olsaydık, Exynos iki bin yüzün burada biraz sıkıntı yaşayacağını söyleyebilirdik ama tek bir an için bazen yükleme ekranlarında yaşanan, bazen oyun o anda anında yüklenirken yaşanan, genelde oyundan kaynaklı bir işlemci kullanımı anlık sürmüş ve eski haline geri dönmüş. G P U'ya baktığımızda Mali G yetmiş sekizin ek olarak yüzde on üç nokta yirmi bir ile çalıştığını, en yüksekte de yüzde elli yedi nokta otuz dokuz ile çalıştığını görüyoruz. Burada aslında Exynos iki bin yüz eşit bir şekilde ve grafik yongasına yüklenerek oyunu çalıştırmayı başarmış. Genshin Impact açıkçası bence bir akıllı telefon için şu anda değerlendirme açısından çok önemli bir oyun. İşlemciyi istediğiniz gibi zorlayabiliyorsunuz ve ayarları açıp kapatabiliyorsunuz. Ben Exynos iki bin yüzün bu oyundaki performansından gerçekten etkilendim. Ayarlarda birazcık optimizasyon yaparak ve belki altmış F P S otuz F P S'e düşürerek çok daha yüksek kare saniyelere çıkmanız da mümkün. Şimdi isterseniz aslında işlemciyi o kadar çok yormayan ama yine rekabetçi ve birçok kullanıcının oynadığı bir oyun olan League of Legends'ın mobil sürümü Wild Rift'e bakalım. Burada tabii ki çok daha yüksek skorlarla karşılaşıyoruz. Ortalama F P S skorumuz altmış, F P S kararlılığımız yüzde doksan yedi ve bize öngörülen oynama süresi altı saat sekiz dakika gibi harika bir süre. Ortalama çekilen güç belli oranda azalmış. yedi yüz otuz iki miliamper ortalamamız var ve detaylara bakmaya devam edelim. Variability Index puanımız bir nokta yirmi üç F P S'e kadar düşmüş. Bu inanılmaz önemli rekabetçi bir oyunda. Çünkü o kare oynamaları artık bir F P S ve bir buçuk F P S arasında gidip geliyor. Yani biz zaten şu anda grafiğe baktığımızda elli dokuz F P S ve altmış bir F P S arasında çok büyük bir aslan payı olduğunu görüyoruz. elli F P S'in altındaki kareler neredeyse hiç gösterilmemiş. Bu gerçekten önemli çünkü alacağınız kararlı performans belki Genshin Impact'te iki F P S üç F P S oynayabilir ama League of Legends gibi anında ölebileceğiniz ve karşınızdaki oyuncuyla, gerçek bir oyuncuyla kapıştığınız oyunlarda çok önemli olacaktır. Ve batarya metriklerine bakmaya devam edelim. Bize biçilen öngörü altı saat sekiz dakika iken telefonun harcadığı batarya iki yüz yirmi altı nokta yetmiş bir miliamper saat. Buradaki sürenin daha uzun olduğunu söyleyeyim. Ben tam bir maç yaptım. Bir maçı tamamladım ve bu maç toplamda on sekiz dakika sürdü. Bu on sekiz dakikalık sonuçları sizlerle paylaşıyorum. C P U'ya bindirilen ek yük yüzde dokuz nokta yetmiş bir ile oldukça iyi seviyede ve en yüksekte o da yükleme ekranında yüzde yirmi beş nokta elli beşe çıkmış. Batarya metriklerine de bakalım. Batarya yüzde doksan birde başlamış ve yirmi beş santigratmış. on sekiz dakika otuz beş saniye sonunda yüzde seksen altıya düşmüş ve otuz yedi dereceye yükselmiş yoğun geçen bir maçın sonunda. Ve en yüksek kullanımımızı biz bin üç yüz altmış altı miliamperle görmüşüz. AnTuTu, Geekbench, üç D Mark gibi testler bir telefonun o anki performansını ve diğer telefonlarla olan karşılaştırması için son derece önemli olsa da Bence yapılan gerçek zamanlı testler ve bu gerçek zamanlı testte alınan sonuçların okumasının yapılması Exynos iki bin yüzün potansiyeli hakkında bize çok daha iyi bir öngörü ve çok iyi ipuçları sunuyor. Hem piyasadaki şu anda grafiksel açıdan mobil cihazları en çok zorlama potansiyeli olan Genshin Impact, hem de en popüler oyunlardan biri olan, telefon açısından kararlılığın grafikten önce geldiği League of Legends Wild Rift gibi oyunlarda da başarılı olması Exynos iki bin yüz için bence çok iyi haberler. Umarım yapmış olduğum bu video ile beraber bu işlemcinin performansı hakkında çok daha iyi bir bilgi kazanmışsınızdır. Çok daha iyi bir bilgi edinmişsinizdir. Eğer paylaşmış olduğum bilgilerin ve verilerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve bu tarzda farklı videoların da gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve yorumda bulunmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz de technopat nokta net'in YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.